Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas'ta denizin ortasında bulunan ilginç hapishaneye, Alcatraz hapishanesine gideceğiz. Gerçekten çok korkunç, kaçması çok zor, girmesi de çok zor olan oyunun haritasında tam olarak bakın, tam olarak şuralarda bir yerlerde bulunan ilginç hapishaneye gideceğiz. Orayı keşfedeceğiz. Bu arada bu tür ilginç videoların devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar şu an videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Abone olun ki bu tarz ilginç modlar, ilginç içerikler, birbirinden fantastik içerikler gelmeye devam etsin. Bu arada arkadaşlar videoya başlamadan önce duyurmam gereken bir şey var. Bugün saat dokuzda yirmi bir sıfır sıfırda canlı yayınım var. Twitch'teyim. Twitch'te canlı yayınım var arkadaşlar. Videonun açıklama kısmındaki linkten Twitch kanalımı takip edebilirsiniz. Takip edip bildirimleri açın, zaten canlı yayın geldiği an haberiniz olur. Saat dokuzda tüm kardeşlerimi Twitch'e bekliyorum. Dediğim gibi videonun açıklama kısmında linki var. Şimdi bir tane helikopter alalım. Bu arada videoyu gece çekiyorum, o yüzden fazla bağıramayacağım arkadaşlar. Şu an, şu an saat gece iki falan. <laughs> Evde tek yaşıyorum, onunla sıkıntı yok da komşularla kavga etmek istemiyorum. Anladınız herhalde. <laughs> Evet, şimdi hapishanenin gözükmesi lazım. İşte karşımızda arkadaşlar Alcatraz hapishanesi. Gördüğünüz gibi hemen mevzuya girdim. Mükemmel bir hapishane. Şimdi burayı baştan sona inceleyeceğiz. Bu Alcatraz hapishanesi zaten gerçekte olan bir yer arkadaşlar. Şimdi biz de bunu San Andreas'a ekledik. Bakın. Bu arada bu modun yapımcısı bir yabancı bir arkadaşımız. Kendisine teşekkür ediyoruz modu yaptığı ve tasarladığı için. Helikopteri nereye doğru park edelim? Şöyle bırakalım. Şu yola doğru. Bu arada görevle birlikte geliyor arkadaşlar. Görev de yapacağız şimdi. Göreceksiniz. Ulan çok güzel kondum ben. Tam helikopterin <laughs> üzerine. Şuradan mıydı giriş? Aynen. Bu arada grafik modum nasıl arkadaşlar? Oyunun grafikleri enfes değil mi? Grafik modla birlikte oynuyorum. Grafik modla birlikte oynadığım için F P S düşüşü yaşayabiliriz arada. Haberiniz olsun. Evet, şimdi Alcatraz hapishanesine girdik arkadaşlar. Bakın şu an Alcatraz hapishanesinin... Allah, beni vuruyorlar şu an bir yerden. Allah. Beni bir yerden vuruyorlar dayı. Biraz şöyle. Bakın buradaki teröristleri temizleyeceğiz. Teröristler midir? Askeri birlik midir? Askerler galiba bunlar. Aynen. Askerleri temizleyeceğiz. Kendimi şu an C S G O'da gibi hissediyorum ha. <laughs> Bir yandan da C S G O modu oynuyormuş gibi oldu. F P S mi oynayayım, dışarıdan mı oynayayım? Nasıl oynasak acaba? Neyse böyle oynayalım. Hapishanenin her tarafını şimdi inceleyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten mükemmel yapmışlar adamlar. Ya baksanıza şuraya. Acayip şeyler var. Daha neler var. Ben biraz inceledim de gerçekten mükemmel. Arkandayım Keko, arkanda. Bak iç dekorlar falan görüyor musun? Neler yapmışlar. Sen de geber.
Sen de öl. Nereden sıkıyor lan bana bu? <clears throat> Yukarı çıkacağım galiba. Nerede bu? Bana bir yerden sıkıyorlar ama. Bu arada arkadaşlar bu tür ilginç harita önerileriniz varsa, kurmamı istediğiniz böyle fantastik mekanlar varsa önerilerinizi bana şu an ekranda görmüş olduğunuz Instagram hesabım olan dnzykr hesabımdan bana yazabilirsiniz. Instagram'dan beni takip edip oradan D M olarak yazabilirsiniz. Dediğim gibi çok mesaj geliyor. Bazılarını okuyamıyorum. Şimdiden kusura bakmayın. Çok değişik dağlar malar var lan. Allah ulan çok fazla zıpladım. Aa geber. Şu grafik modu efsane oldu. Ya biraz kasıyor grafik modu ama şimdi ben bunu kaldırırsam bu sefer bu modun anlamı kalmayacak. Çünkü normalde grafikler bu kadar güzel, bu kadar kaliteli gözükmeyecek. Ben dedim böyle oynayalım. Biraz F P S düşmesiyle dedim sıkıntı olmaz. Ama nereye girdim ben şu an lan? Yok, gizli bir yerlere girdim ha. Oha. Oha. Nasıl bir hapishane lan bu? Hepsini öldüremedik galiba. Hepsini öldürdüğümüz zaman görevi tamamlamış olacağız. Dolaşalım bakalım hapishane içerisinde bir yerlerde saklanıyor bunlar. İşlerinde bir yerde olması lazım. Buradan geldik zaten. Alt kata inmemiz lazım bizim ama alt kata nereden iniyor? Aa, biri de burada var. Sen de geber. Çok değişik değişik odaları var. Aa, burası alt kata iniyor galiba. Dur bakayım. Yok. Vallahi labirent gibi hapishane. Nasıl arkadaşlar, beğendiniz mi? Girişe geldik şu an. Bulacağız, dur. Bak şurada da değişik bir şey var, görüyor musun? Ah, nasıl çıkacağız şimdi buradan? <laughs> Dur. Mecburen roketmen yazacağız. Oraya düştük mü çıkamıyoruz. Şuradan giriş yok. Dur C J, sakin ol. Bu arada bu da yeni C J. Yeni model C J. Bunun modunu paylaşmıştım, hatırlıyor musunuz grafik modu? Yeni San Andreas diye. Şu an girişi arıyorum. Alt katlara girebilmemiz lazım. Bir yerlerden vardı. Bulacağız, dur bakalım. Heyecan yapmadan ararsak buluruz. Şimdi burası acaba buradan mı? Yok, hep aynı yere geliyoruz.
Durun gençler, bulacağız. Bulacağız. Sabredin. Gir buradan. Aynen gir buradan. Biraz da şuraları keşfedelim. Buralarda neler var? Bunun altında ne var lan? Eğilip bakalım. Ne var lan altında? Bir şey yok. Gel geri gel gel gel. Üst katları bir yerlere çıktım. Oo, bütün adamlar buradaymış. Bütün adamlar buradaymış. Sen de öl. Daha yeni bulabildik yeri. Of of of. Burada ne kalabalık var lan böyle. Şuradan da altı ineceğiz galiba. Bu arada ölümsüzlük hilesi yazdım, yoksa sürekli ölürdük. Yani amacımız şimdi burada görevi bitirmek tabii ki de. Ama görevle birlikte zaten burayı araştırmak, hani mekanı incelediğimiz için. O yüzden şey yapmadım. Ee, hani sürekli aynı yerleri oynamayalım diye, sıkıcı olmasın diye. Ölümsüzlük yazdım arkadaşlar. Hem size hapishaneyi göstermiş oluyorum. Hem de bir yandan hani boş dolaşmak yerine görev yapmış oluyoruz. O yüzden ölümsüzlük yazdım yani. Aşağı nereye gidiyor lan? Oradan aşağı düşersem çıkamam diye korkuyorum şu an. <laughs> Gerçekten oradan aşağı düşersem çıkamam. Peki aşağı nasıl ineceğiz? Ha buradan. Allah, düştüm aşağı. Aha burada. Galiba şu da son adam. Yok yine var lan. Aha bitti. Lan aşağı düştüm. Allah kahretsin. Aşağı düştüm. Evet bu arada görevi tamamladık. Bak buradanmış bunun çıkışı. Merdivenler çıkmıyor ama oyunda. Merdiven yapmışlar ama çıkmıyor. Neyse şeyle çıkabildik. <laughs> Jetpack'le çıkabildik. E şu an bu hapishanedeki arkadaşlar bütün şey... Lan düşme, Allah belanı versin. Bunlardan çıkmıyor mu ya? F falan böyle. Cık, yok. <laughs> Olmuyor şeyde G T A beşte gibi falan değil. Yine jetpack'le çıkacağız buradan. Artık buradan çıkalım. Bir de dışarıda inceleyelim. Bütün her yerine girip zaten buradaki şeyleri öldürdük. De buranın çıkışı nereden şimdi? Bu labirent gibi yerden nasıl çıkacağız bakalım. C J al eline tabanca. Yine birileri çıkabilir ama ben güvenmiyorum. Lan düşme artık, düşme. Allah'ın belası düşme. Burası tuzak gibi anasını satayım. Neyse düş lan. Düş tamam. Düş hadi. Düş. Aa şimdi düşmüyor. <sighs> Ayda. Şimdi düşmüyor. Lan deminden mi düş ha? Tamam. Çık şimdi buradan. Dışarı. Çık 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 çık. Çık çık çık. Aynen. Çıktık. Şuradan da geri gelelim. Neredeydi? Aynen burada.
Şuradan da geri çıkalım. Burası giriş çıkış yeri. Bütün hapishaneyi gösterdim galiba. Şuradan tekrar bir çıkalım. Tekrar bir dışarı çıkalım. İstediğimiz zaman tekrar görevi buradan alıp tekrardan o askerlerle falan savaşabiliyoruz. Size de şöyle göstereyim jetpack'le. Gerçekten adamlar yapmışlar. Bakın Alcatraz hapishanesi G T A San Andreas'ta. Ellerine kollarına sağlık bu yapımcıların. Benim çok sevdiğim mükemmel bir harita modu oldu arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Hepinize şöyle kondurayım. C J'yi konduralım. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomuzu eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza da abone değilseniz bol bol aboneliklerinizi bekliyorum. Sizleri seviyorum. Şimdi sağımda solumda çıkan videolardan tekrardan başka videolara geçebilirsiniz. Sanırım artık geçtin. Görüşürüz dostlar.